Ya şimdi bir yanıyla Büyükşehir Belediyesi'nin çok önemli bir projesi var. Hanlar bölgesini açığa çıkartma diye. Biz bunu destekleyen bir kurumuz DOĞADER olarak. Çünkü Bursa'nın tarihsel dokusunun açığa çıkması, bunun var olması hem kente hem kentliye daha çok değer katacaktır. Hem turizm açısından hem kültürel açıdan. Bir yandan böyle olumlu projeler yaparken diğer yandan da böyle olumsuz, kötü projelere imza atması tabii bizi kaygılandırdı. Bu nedenle de çok ciddi kentte ve kentte de çok ciddi tepkiler oluşuyor. Çünkü bu yeni bir şey değil. Hemen hem bitişiğimizde Ulu Cami var biliyorsunuz. Ulu Cami'nin tarihi taşları da kaldırılarak yerine çok kötü bir taş uygulaması yapıldı. Hemen altımızda Kapalı Çarşı'nın tarihi taşları kaldırarak bildiğiniz hamam mermeri gibi mermer döşeni çok kötü bir uygulama yapıldı. Bundan önceki restorasyonlarda da benzer bir imitasyondan da beter bir uygulama yapıldı. O yüzden biz de DOĞADER olarak kent kültürüne, yaşayan kültüre sahip çıkan bir dernek olarak hem buradaki sürecin takipçisi olacağız ve bunun devam etmemesi için elimizden geleni yapacağız. Gerekli uyarıları hem resmi dillerde hem de sizler aracılığınızla yapacağız, yapmaya devam edeceğiz. Çünkü bu uygulama doğru bir uygulama değildir. Burada bir restorasyon olacaksa restorasyon eskiye dönük olur, yeniye dönük olmaz. Burası bir AVM'nin çay bahçesi değildir. Çünkü birileri gazoz satacak, para kazanacak diye bu 600 yıllık İpek Yolu güzergahındaki böylesi önemli bir değer, dünya değerini, çünkü UNESCO tarafından da biliyorsunuz korunan bir alan burası. Böyle kötü uygulamalara müsaade etmeyeceğiz.
Biz Bursa'nın yerlisiyiz. Buraları çok iyi biliriz. Bizim ömrümüz buralarda geçti. Yani şu son zamanlarda yapılanlar hiçbir zaman yapılmadı. Zamanında da Ulu Cami'nin avlusunu yaptılar.
Sene 300-400 yıllık parke taşları söktüler. Fabrikasyon taşlar döktüler. Şu gördüğünüz yer Kozahan. Çok eski. Şu gördüğünüz alan Kraliçe Elizabeth tarafından da ziyaret edilmiş bir yer. Yani aynı zamanda UNESCO tarafından da koruma altına alınmış bir yer. Şu gördüğünüz ortama, şu gördüğünüz taşların, hanın duvarlarına, şu gördüğünüz parke taşlar ne kadar uyum sağlıyor. Bunu benim bir vicdanım kaldırmıyor açıkçası yani. Çok üzülüyorum. Yeter artık yani bunların her ele attıkları iş, her ele attıkları iş bir betona dönüşüyor. Yapılacak başka şeylerle uğraşın kardeşim. Burası uğraşmayın. Bakın şu gördüğünüz taşlar ne kadar sağlam. Çakılmış yerden yerlere, çakılı vaziyette. Burası 300, 400, 500 yıl daha durabilir. Bu nedir bunlar bu şekilde? Yani çok günah. Yani tarihe bir saygısızlık bu.
Siz yapılan işlemden memnun değilsiniz.
Tabii kesinlikle kimse memnun değil. Kimse memnun değil ama belediye başkanı şunu diyor. Benim elimden gelen bir şey değil diyor. Yukarıdan gel diyor. Yukarısı kim ya? Yukarısı kim? Yukarısı sen bu belediye başkanısın. Nasıl bir vizyonsuzluk bu? Nasıl bir vizyonsuzluk? Bakın stadyumumuzu yaptılar, bozdular orasını. Millet Parkı'nı çevirdiler. Millet Parkı'nın olduğu yeri restore ettiler. Stadyumumuzu yıktılar, restore ettiler. Birkaç tane türbün bıraktılar. Arkadan tekrar yıktılar. Şu anda Millet Parkı yaptılar.
Siz kapalı çarşı esnafı.
Evet, biz kapalı çarşı, 35 senedir bu kapalı çarşıdayım. Yani yazık günah, şu üzülüyorum ya şu ortamı.
Buraya da çok fazla turist geliyor. Gerek yerli gerek yabancı.
Geliyor mesela şurada şu anda mesela yazın bile burada şeyler oluyor. Şu çadırlar falan kuruluyor. İnsanlar o bile yani buranın güzelliğine gölge düşürüyor aslında çay bahçeleri. Bazen abartıya kaçıyor. Her taraf kımıldama yer olmuyor. O bile abartılı. Ama yani şu tamam hadi o bir şekilde kaldırılır ama bunlar yazık günah. Yazık. İnsan üzülüyor. Benim adım Cemal. Ben Cemal Tansel. 35 senedir kapalı çarşıdayım. Bunlar üzülüyor insan yani. Üzülüyor. Onların birileri dur demesi lazım artık yani.